Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahları dünyada ve Türkiye'de sayılı merkezlerde yapılan Ozaki yöntemini Karadeniz'de ilk kez uyguladı.
Bu yöntem dünyada ve ülkemizde sayılı merkezlerde yapılan bir yöntem. Avantajları şu, hastanın kendi kalp zarı alınıyor. Bir takım ameliyat esnasında bir takım işlemlere tabi tutulduktan sonra hastaya uygun ölçülerde kapakçıklar oluşturulup yerine dikiliyor.
Yapılan kontrollerde 53 yaşındaki Melek Safi'nin aort kalp kapakçığında kireçlenmeye bağlı ileri derece daralma olduğunun tespit edilmesi üzerine kalp kapakçığının değişmesine karar verildi.
Hastamız Melek Hanım 53 yaşında, nefes darlığı şikayetiyle kardiyoloji polikliniğine başvuruyor. Yapılan kontrollerinde aort kalp kapakçığında kireçlenmeye bağlı ileri derecede daralma olduğu tespit ediliyor. İşte bu da nefes darlığına yol açıyor. Biz de bütün tetkiklerini tekrar tekrar değerlendirdik ve kalp kapakçığının değişmesine karar verdik. Fakat bu hastamızın yaşı 53 olduğu için ve uzun dönemde kan sulandırıcı kullanmasını istemediğimiz için alternatif bir yöntem olan 2000'li yılların başında Japon kalp cerrahı Doktor Ozaki'nin bulduğu bir yöntemi uygulamaya karar verdik.
Karadeniz'de ilk kez uygulanan Ozaki operasyonunu doçent doktor Sedat Ozan Karakişi, doçent doktor Doğuş Hemşinli, operatör doktor Hakan Karamustafa, operatör doktor Hüsniye Sarıyıldız gerçekleştirdi. Japon bilim insanı Doktor Ozaki tarafından 2000'li yılların başlarında bulunan teknikle hastanın kendi kalp zarından elde edilen yaprakçıklarla hastaya özel kalp kapakçıkları yapılıyor.
Bu yöntemin avantajı şu, hasta ömür boyu kendi dokusu olduğu için herhangi bir ilaç kullanmak, kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorunda kalmayacak ve bunun yan etkilerinden de haliyle korunmuş olacak.
6 saat süren ameliyatı Gürcistan'dan gelen kalp damar cerrahları da takip etti. Melek Safi bu özel yöntemle sağlığına kavuştu.
Ameliyat olmazdan bir şey yapsam yoruluyordum. Yani iş yapamıyordum, ev işi yani. Ama şimdi inşallah iyi olurum da şimdi bugün 5 gün oldu. İnşallah iyi olurum da.
Yaptıkları başarılı operasyonlarla adından söz ettiren Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahlarının sayılı merkezlerde yapılabilen Ozaki operasyonunu Rize'de yapıyor olmaları başka bir gurur kaynağı oldu.